Muazzez! Muazzez gel.
Ah hoş geldin Kuddusi.
Al hindi aldım. Bir güzel pişirirsin yeriz.
Ay hanım annem görmesin vallahi şimdi dinsiz imansız girer bize.
Aa, ne öyle nadirin öküz culuk mu aldın? İyi gar yani yılbaşı, Christmas derken sen de iyice gavurlaştın. Kız gelin, istersen bir leğen getir de Somer'i de vaftiz edek bari.
Tamam canım tamam. Ben şimdi bunu nar gibi yaparım. Çocuklar da yer geçmişe rahmet eder.
Ha, sen elinde oyuncak yaparsın ona. Senin eline gelen hindi ikindi çıkar. Ben sizin ağzınızın tadına göre yaparım.
Ya ana az önce fetva veriyordun ya.
Ay anne niye oyuncak yapayım? Ben anacığımın tarifiyle iyice döktürürüm evelallah.
<laughs> Ara sıcağa baksan. Anam döktürmüş seni, tarife ne hacet ha? Bana bak, ben çınar gibi avratım. Bu ziyafet benim elimden çıkacak.
Hayır efendim benim elimden çıkacak.
Ya tamam. Koca hindi. Bölün ikiye ikiniz de yapın.
Tamam tamam. Ben de koskoca anneanneyim herhalde. Ben bu hindiyi şimdi bir döktürürüm. Damaklara esir ederim evelallah.
Görüşürüz inşallah. Ha? Ne oldu gelin? Annenin tariflerini okuyamıyor musun ha? Hindi pişirmemiş mi hiç yoksa?
Olur mu canım? Aa, çok becerikliydi benim anacığım. Her şeyi bilirdi. Bazlamasından aşuresine kadar. Ha, fast food batırmıştır benim anam Kayseri'de.
Niye hindi gibi bakıyorsun o tarif defterine? Benim hindim sana benziyordu. Ama pişince annene benzer zar.
Ay tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Of, ay nereye gitti bu hindi tarifi ya? Ay görüyor musun şimdi alel usul olacak. iki bin on ikiye kadar da hanım anne ayar çekecek. Ay yeter ama ya ben kaç yaşına geldim ha. Laf cambazlığı yapamam artık.
Abo! Yanık geliyor, yanık, yanık, yanık. Aman hindi yandı. Ay, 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 ay. Ah, ah, ay.
Aa, ay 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 babaanne.
Ay, ay, ay bak, ay görüyor musun, görüyor musun? Hindi yandı. Kim bilir gençliğinde ne günahlar işledi.
Ay babaanne ne günah işleyecek ya? Cennetlik bu hayvan, cennetlik. Baksana fırının kademesini ikinci kademeye yükseltmişsin. Allah'tan biz yanmadık ha.
Yok kızım yok, birinci kademede pişirdim. Gelin, ne öyle tavanı taslıyorsun ha? Tabii. Sen bu fırını açtın, benim hindimi yaktın.
Aa anne ben niye yapayım? Allah Allah! Sen becerememişsin canım.
Davulda fırını kullanmayı bilmiyorsun. İki gündür tepemde trompet çalıyorsun.
Ya anne, babaanne tamam ya kavga etmeyin. Babaanne bak senin hırkanı giydim. Cebinden bir tarif çıktı al. Yeniden yaparsınız.
Bir dakika, bir dakika. Bu benim annemin yılbaşı hindisi tarifi. Ay anne, sen mi aldın bunu ha? Aşk olsun, kaç yaşında kadınsın. Utanmıyor musun sen bu yaşta çocuk gibi?
Koskoca kadınmışım. Ay var aramızda. Ay geldin hindimi yaktın.
Ayol ben senin hindini niye yakayım kadın ya? Sen benim kız günlerdir cebimde yakıyorsun.
Ya tamam sen beni yakıyorsun her tarafımı.
Utanmıyor musun ya? Ne yaşında ya?
Bana, bana. Sen benim hindimi yaktın. Ben de senin pişmiş hindine su katıyorum.
Ay, ay anne vallahi komik ya.
Babaanne, babaanne.
Bu yaşında ne yapıyorsun ya? Ben bunu ya.